İyi günler değerli insanlar. on altı Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi, saat şu anda on dört otuz. Günlük bütün burç yorumları. Akrep zamanınızın büyük bir çoğunluğunu kişisel gelişim için ayırmayı tercih edebilir ve entelektüel olarak merak ettiğiniz konuları araştırmaya ayırabilirsiniz. Akrep Burcu önceki günlerde emek verdiğiniz bazı konuların bugün istediğiniz noktaya varmaması gibi durumlar söz konusu olabilir. Tecrübelerinizi, iş ortaklarınızın fikirlerini dinlemenizde fayda var. Savunmayı bırakıp mücadeleyi seçmeniz gereken bir gündesiniz. Akrep Burcu başkaları için istediklerinizi kendiniz için de istediğinizde bazı şeyler değişebilir. Bugün buna izin verin ve ilişkiler, iş, beden sağlığınız gibi konularda yeni alışkanlıklar, tutumlar edinmeye çalışın. Kabullenmek bu süreci kolaylaştırabilir. Akrep Burcu günlük yorumları sadece bir kişi. Ama yapacak çok şey var. Yapılacaklar listenizdeki çok sayıda görev muhtemelen stresi davet ediyor ve aynı anda birden fazla iş yapmak zorundaymışsınız gibi hissetmenize neden oluyor. Ayrıca başkalarının, özellikle kardeşlerin ve çocukların görevlerini üstleniyor olabilirsiniz ve bu, bir kişinin idare etmesi için çok fazla. Tüm bunların üzerine kendinizi suçlama eğilimi, işlerin içinden çıkılmaz bir hal almasına neden olabilir. Bu nedenle kendinize karşı nazik olun. Sonuçta, gerçekten çaba harcıyorsunuz. Aslan sizi mutlu etmeleri için çevrenizdeki kişileri ya da birilerini beklemeyin. Kendiniz için göstereceğiniz bilinçli çaba size hayat yolunda hem tecrübe hem de başarı getirir. Aslan Burcu ikili ilişkilerde üzerinize düşeni yapmalısınız. Çevrenizdeki insanlara karşı sorumluluklarınızın farkında olmak duygusal değişimlerin önüne geçebilir. Bireysel alan ve toplumsal alan arasındaki farkı daha belirgin hale getirebilirsiniz. Aslan Burcu aile meclisinde bir gerilim oluşmaması için size büyük bir pay düşebilir. Mantığınızı kullanmalı, sezgilerinizi doğru yönlendirmeyi sağlamalısınız. Yapacağınız hamlelerin iş hayatınızı da etkileyeceğini unutmayın. Aslan Burcu günlük yorumları arkadaşlarınız veya kardeşleriniz her an gerçek duygularını açığa çıkarabilir. Belki de son zamanlardaki kişisel mücadeleleriyle size yük olmaktan kaçınmaya çalışıyorlar. Ancak geride tuttukları her şeyin ayrıntılarını bir kez öğrendiğinizde çelişkili hissedebilirsiniz. Onların yanında olma fırsatının elinizden alındığını hissedebilirsiniz. Ancak aynı zamanda, bu konuda size karşı dürüst olmanın muhtemelen zor olduğunu da anlayın. İtirafı kabul etmeye çalışın. Çünkü muhtemelen iyi bir sebeple geliyor. Akrep Burcu günlük yorumu. Sevgili Akrep Burçları, daha önce denemediğiniz bir alana yönelik olarak yeteneğinizi keşfedebilirsiniz. Kendinize dair yaptığınız bu keşif hem size huzur verecek hem de kendinizle gurur duymanıza yardımcı olacak. Başkalarıyla iletişiminizde kurduğunuz cümlelere her zamankinden daha fazla dikkat etmeniz gereken bir gün sizleri bekliyor. Akrep günlük burç yorumu. Burcunuzda ilerleyen ay bugün sizi ve isteklerinizi öne çıkarıyor. İddialı ve rekabetçi yönlerinizi ortaya koyabilir. Cesur ve girişimci davranabilirsiniz. Arkadaşlarınız tarafından aranabilir. Kendinizi gösterebilir. Dikkat çekici olabilirsiniz. Aslan Burcu günlük yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün kendinizi her zamankinden daha maceracı hissedebilirsiniz. Bu adrenalin ve tutku dolu ruh haliniz tüm günün enerjisine yansıyacak. Aşk hayatınıza yeni bir gelişme kapınızı çalacak. Partnerinizle aranızdaki bağın güçlendiğini hissedeceksiniz. Geleceğe dair adımlar atmak için hazırsınız. Aslan günlük burç yorumu. Ev ve aileye ilişkin konular bugün önem kazanabilir. Geçmişle ilgili anılarınız, yaşantılarınız gündeme gelebilir. Kendinizi daha enerjik ve hareketli hissedebilir. Kararlı ve iddialı bir duruş sergileyebilirsiniz. Balık borçlarınız varsa ödenmeleri hususunda strese girmeyin ancak yeni borca da bu dönemde girmeyi, önemli işlerinize başlamayı da ertelemenizde fayda var. Balık burcu hayatınızın akışına neyin müdahale ettiğini bulmalısınız. Çıkaracağınız tablo eksiklerinizi görmenizi sağlayacağı için aklınızdaki soru işaretleri de çözülmüş olacaktır. Hukuksal konularda haklıyken haksız duruma düşmemek için emin olmadığınız hiçbir şeyi savunmamalısınız. Balık burcu odaklanmakta zorluk yaşayabilirsiniz. İçinizden geçenleri günlük hayatınıza yansıtırken düzeninizin aksamadığından emin olmalısınız.
Balık burcu günlük yorumları. Sevdiğiniz biri sizinle gerçek duygularını paylaşmaya hazırlanıyor olabilir. Bu, onlarla olan ilişkinizin kendine özgü doğası ne olursa olsun, muhtemelen uzun süredir tanıdığınız biridir. Bir süredir sakladıkları bir şeyi size anlatmak için bir anlam ifade edebilirler ve onu ortaya çıkarmak için ne kadar dikkatli düşündüklerini detaylandırabilirler. İster iyi ister kötü bir haber olsun. Söyleyeceklerini anlamaya açık olmaya çalışın. Çünkü muhtemelen onlar için çok önemlidir. Başak partnerinizden gelebilecek bir problem iyice gergin hissetmenize sebep olabilir. Strese girmek yerine çevrenizdekilerin ne söylemeye çalıştıklarını anlamaya çalışın. Başak Burcu göremediğiniz ilginin hayatınıza olumsuz yönde etki etmesine izin vermemelisiniz. Beklentilerinizin yönünü ve muhatabını değiştirmek kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. Hayatınızda sadece gerekli insanların ve konuların bulunması gerektiğini kabul etmek yaşam kalitenizi arttıracaktır. Başak Burcu aklınıza takılan konularda bir araştırma yapmak isteyebilirsiniz. Bilmenin verdiği güçle sizde karamsarlık ya da olumsuzluk uyandıran durumların da önüne geçebilirsiniz. Bugün değişiminiz için önemli görüşmeler yapabilir ya da bunu destekleyen haberler alabilirsiniz. Başak Burcu günlük yorumları. Öz denetim eksikliği sizi geri adım atmaya zorlayarak ayağınıza gelebilir. Bugün para harcamak söz konusu olduğunda zorlanabilirsiniz. Özellikle gerçek olamayacak kadar iyi görünen fırsatlara veya indirimlere dikkat edin. Ayrıca, hayatınızdaki diğer insanların morallerini yükseltmek için cömert hediyeler vermek zorunda olduğunuzu da hissedebilirsiniz. Ancak gerçekte, onların sizden bekledikleri bu olmayabilir. Onlara sevgi dillerinde hizmet ettiğinizden emin olun. Boğa etrafınızdakilerin düşüncesini önemseyen grupta olabilirsiniz. Elbette çevrenizi önemseyin fakat yapmak istediklerinizi kısıtlıyorsa o zaman problem teşkil eder. Boğa burcu yaşananlar ve düşünceleriniz arasında farklılıkların olması girdiğiniz bazı ortamlarda agresif görünmenize neden olabilir. Kendinize ve çevrenize böyle bir etki bırakmamak adına yeni bakış açıları geliştirmeye çalışabilirsiniz. Ailenizin otorite figürleri, büyükleri size destek verebilir. Boğa burcu partnerinize ya da ortaklarınıza olan tavırlarınızın farkında olmalısınız. İçinize sinmeyen konular bile olsa dinlemek ve anlamaktan yana olmalısınız. Yola beraber çıktığınız insanlarla yolun devamını getirip getirmeme kararını tek başınıza veremeyeceğinizi bilmelisiniz. Boğa burcu günlük yorumları gizli duygular vurgulanır. Kimseye söylemediğiniz eski sırlar artık açığa çıkarılması gerekiyormuş gibi gelebilir. Etrafınızdaki insanların ne hakkında konuştuğunuzu anlama olasılığı daha yüksektir ve sizinle ve geçmiş mücadelelerinizle empati kurmaya isteklidirler. Ne yazık ki, kendiniz hakkında yersiz bir olumsuzlukla konuşursanız, sonunda kendi en büyük düşmanınız olabilirsiniz. Omuzlamanız gerekmediğinde suçlama yükünü kabul etmeyin. Balık burcu günlük yorumu sevgili balık burçları. Bugün iş ve kariyer anlamında karşınıza çıkacak yeni fırsatla birlikte hayatınızda adeta yeni bir bölümün kilidinin açıldığını hissedeceksiniz. Sevdiklerinize zaman ayırmak için günlük rutinlerinizin bazılarından vazgeçmeniz gerekebilir. Kendinizi ifade etme konusunda sorun yaşıyorsanız derin bir nefes alın ve herkesi tek tek dinlediğinizden emin olun. Balık günlük burç yorumu bugün bulunduğunuz ortamın dışına çıkmak, yabancılarla, yeni insanlarla tanışmak, farklı ve yeni yerler görmek için güzel bir gün olabilir. Uzaklardan haberler ve seyahatler gündeminize gelebilir. Başak Burcu günlük yorumu sevgili Başak Burçları. Bugün sosyal anlamda yoğun olduğunuz bir güne başlıyorsunuz. Tüm planlarınızın birbirine karıştığını hissedecek ve kendinizi bir labirentin tam ortasında bulacaksınız. Daha önceden verdiğiniz buluşma sözlerinizi bir kez daha gözden geçirmelisiniz. Aksi halde kendinizi büyük bir çıkmazın içinde bulabilirsiniz. Başak günlük burç yorumu yakın çevreniz, kardeşleriniz ve komşularınızla ilgili konular gündeminize gelirken, iletişimin bol olduğu hareketli bir gün geçirebilirsiniz. İddialı bir konuşma ve kendinizi ifade etme şekliniz olabilir ancak denge ve uyumun peşinde olabilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu ikili ilişkiler. Eşli ve ortaklı konular bugün gündeminizi daha fazla meşgul edebilir. Diyaloglar önem kazanabilir. İlişkinizde, birlikteliğinizde denge, eşitlik ve uyumu daha fazla gözetiyor olabilirsiniz. Kova kişisel sorunlarınızı dostlarınızla paylaşarak onlardan gelecek çözüm önerilerine açık olabilirsiniz. Ancak hassas denge söyleneni harfiyen yapmak olabilir. Kova burcu işinizi geliştirmek, kendinizi farklı pozisyonlara taşımak için bazı görüşmeler yapabilirsiniz. Hem kariyer hem de kişisel gelişiminizi destekleyecek bir plan dahilinde ilerlemek çevrenizin de takdirini kazanmanızı sağlayabilir. Düşünce biçiminiz iş ortamında fark yaratabilir. Kova burcu hayatınızdaki insanla olan paylaşımlarınızda kendi isteklerinize ve düşüncelerinize de yer vermelisiniz. Bu sayede hem özgüven sorunlarının üstesinden gelebilir hem de hislerinizi net bir şekilde paylaşabilirsiniz. Bu etkileşimi sağlamak için bugün bazı hoş sürprizler hazırlayabilirsiniz. Kova burcu günlük yorumları doğru veya yanlış bazı bilgiler hızla dolaşıyor. Topluluğunuzda bazı dedikodular yayılıyor olabilir ve siz dahil olmasanız da daha fazla yaymayı seçerseniz yine de sizi etkileyebilir. Aranızdaki birinin başına utanç verici bir şey gelmesi, onun mahremiyeti hak etmediği anlamına gelmez veya durumu onlar için daha da aşağılayıcı hale getirmeniz gerektiği anlamına gelmez. İyiliğin sesi olarak kalabalığın arasından sıyrılmayı seçin. Koç maddi konularda bereketiniz artsa da iş konularında üstlerinizle problemler yaşayabilirsiniz. Daha diplomatik davranmalı ve herkese güler yüzlü davranmalısınız. Koç burcu kendinize yeni başlangıçlar listesi yapabilirsiniz. Bu listeye herhangi bir sebepten sizi durduran ya da belirsizlik oluşturan işlerinizi, isteklerinizi yazmalı ve hepsinin üzerine gitmelisiniz. Yaşadıklarınızın arkasına sığınarak motivasyonunuzu düşürmediğinizden emin olmalısınız. Koç burcu bazı girişimlerinizin henüz sonuçlanmaması karşısında sakinliğinizi ve mantığınızı devreye sokmalısınız. Eksik ya da hatalı bir durumun oluşabileceğini unutmayın. Eleştirinin ya da öz eleştirinin amacının iyi olana ulaşmak olduğunu bildiğinizde hem kendinizi hem de düşüncelerinizi ispatlamış olabilirsiniz. Koç burcu günlük yorumları başkalarını memnun etmek istemek geri tepebilir. Bir başkasını mutlu etmek için tamamen dürüst olmanız gerektiğini hissedebilirsiniz. Ancak kalbinizden geçenleri ifade ettiğinizde, beklediğiniz gibi tepki vermeyebilirler. Duygularıyla aşırı özdeşleşmek kafa karışıklığına yol açabilir. Başkalarının duygularına kolayca kapılmaktan kaçınmak için güçlü sınırlar koyun ve onlara bağlı kalın. Herkesi memnun edemezsiniz ve açık sözlülük her zaman en iyi yol değildir. Kova günlük burç yorumu hedefleriniz doğrultusunda kararlı ve planlı hareket etmeyi isteyeceğiniz bir gün olabilir. Düzen, organizasyon gerektiren işlerde başarılı olabilirsiniz. Duygularınızı öne çıkarabilirsiniz. Koç günlük burç yorumu bugün yine ortak maddi konular, para ve yatırım işleri gündeminizde olabilir. Alım satım, vergi ve miras gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Hırslı, iddialı ve mücadeleci yönünüzü ortaya koyabilirsiniz. Oğlak başarısızlıklarınız için kendinizi suçlamak yerine onların altından ders almaya ve öğrenmeye başlarsanız hayatınızda büyük bir değişikliğe imza atabilirsiniz. Oğlak ikili ilişkinizde yanlış anlaşılmalar yaşanabileceği gibi iş konusunda da bazı gerginlikler ve zemini olmayan konularla alakalı yersiz atışmalar. Oğlak ikili ilişkinizde yanlış anlaşılmalar yaşanabileceği gibi iş konusunda da bazı gerginlikler ve zemini olmayan konularla alakalı yersiz atışmalar yaşanabilir. Oğlak burcu parasal ya da duygusal konularda bir karşılık bekleyebilirsiniz. Buna ihtiyacınız olduğunu düşünerek hareket edebilirsiniz. İçinizden geçenleri, endişelerinizi paylaşmak ve kesin çözümler bulmak için bir uzmanla görüşmenizde fayda var. Oğlak burcu farklı düşünce ve kurallara karşı tavırlarınıza dikkat etmelisiniz. İnsanların olumsuz tepkileri kadar kendinize layık gördüğünüz ortamları, imkanları da belirleyebilirsiniz. Bugün ne yaşamak istediğinizi tüm gerçekliğiyle görüp ona göre bir stil tercih etmelisiniz. Oğlak burcu günlük yorumları aile üyeleri sonunda size açılıyor olabilir. O da arkadaşları veya akrabalar. Özellikle de normalde kendileri hakkında pek konuşmayanlar. Duyguları konusunda daha açık hissedebilirler. Bu kadar uzun süre çok az şey duyduktan sonra bu kadar çok şey duymak şaşırtıcı olabilir.
Ama neyse ki, yeni keşfedilen paylaşma yetenekleri canlandırıcı olmalı. Bununla birlikte, kişiyi tanıdığınızı düşündüğünüz gibi tanımadığınız için endişelenebilirsiniz. Ancak asıl önemli olan, şimdi açılıyor olmalarıdır. Oğlak günlük burç yorumu oldukça sosyal, canlı ve hareketli bir gün sizi bekliyor. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilir. Geleceğe dair fikir ve görüşlerinizi paylaşabilir ve tartışabilirsiniz. Yenilikçi ve sıra dışı yönlerinizi ortaya koyabilirsiniz. Terazi son zamanlarda başkalarının söylediklerini ya da düşündüklerini haddinden fazla önemsememeye dikkat edin ve kendiniz için yaşadığınızı hep hatırlayın. Terazi burcu maddi istekleriniz size yeni yollar açabilir. Hazırlıklı ve hırslı bir yaklaşımla iş hayatınıza etki edecek gelişmeleri hayatınıza dahil edebilirsiniz. Ortaklı ve stratejik işlerde şanslı olabilirsiniz. Terazi burcu sosyal çevrenizden birileriyle yapacağınız görüşmeler sizin için iyi birer referans olabilir. Destek alacağınızı bilmek motivasyonunuzu yükseltebilir. Ancak bugünü ve ilerleyen günleri kurtaracak olan şey üzerinde çalıştığınız ya da çalışmanız gereken işlere odaklanmanızdır. Terazi burcu günlük yorumları dünyanın kendisi size karşıymış gibi görünebilir. Bilgilerinizi sır olarak saklayacağını düşündüğünüz birine güvenmek sizi dedikoduların merkezi yapmış olabilir. Arkadaşınızın yaptığı masum bir hata olsa da, başkalarının nezaketinizden faydalanmasına izin verme eğiliminde olabilirsiniz. Duygusal bir patlama, arkadaş grubunuzu yeniden değerlendirmeniz için ihtiyacınız olan motivasyonu size verebilir. Birisi çok kıskanç davranıyorsa, devam etmeyi düşünmenin zamanı geldi. Terazi burcu günlük yorumu sevgili terazi burçları. Bugün kendinize karşı açık ve dürüst davranmalısınız. Çünkü iletişimizin temelini tamamen bu iki madde oluşturacak. Bugün resmi görüşmeler gününüzün büyük bir bölümünü çalacak. Hafta sonu olmasına rağmen kendinizi yoğun bir iş temposunun tam ortasında bulabilirsiniz. Derin bir nefes alın ve işleri yoluna koyabileceğinize inanın. Terazi günlük burç yorumu maddi konular öne çıkarken, alışveriş ve harcamalar gündeme gelebilir. Hızlı ve aceleci kararlarla hareket edebilirsiniz. Bu arada hesabınızı doğru yaptığınızdan emin olmalısınız. Hataların bütçenize zarar verebileceğini unutmayın. Yay insanlarla keyifli paylaşımlar yapabilme potansiyelinizin olduğu bir gündesiniz.
Sevdiklerinizle paylaşacağınız projelerinize farklı bakış açıları getirebilirsiniz. Yay burcu fiziksel ve duygusal olarak kendinize iyi baktığınızdan emin olmalısınız. İhmal ettiğiniz düşüncelerinizi bugün açığa çıkarın ve hayatınıza ihtiyacınız olan bir sayfa açın. Sonunu bilerek hareket etmek için kararlarınızı derinlemesine düşünüp almalısınız. Yay burcu yakınlarınız ya da ortak paylaşımlarda bulunduğunuz kişilerin hayatınızdaki yerini sorgulayabilirsiniz. İlişkilerinizi daha net görebilir. Kendinize haksızlık ettiğiniz ya da edilen noktaları düzeltmek için bir şans bulabilirsiniz. Artık bazı dersleri almalısınız. Yay burcu günlük yorumları çok fazla eğlence beklenmedik itiraflara yol açabilir. Yaşanacak eğlenceli zamanlar olabilir ki bu iyi bir şeydi. V N B S P. Ta ki kendinizi aşırı şımartana ve kendinizi ayıkken söylemek istemeyeceğiniz şeyler söylerken bulana kadar. Ayrıca, eğlenirken etrafınızdaki diğer insanlarla daha güçlü bir yakınlık hissedebilirsiniz. Bu, parti bittiğinde hala orada olmayabilir. Aşırıya kaçmak yerine, eğlenmek ve gerçekçi olmak arasında bir denge bulmaya çalışın. Yengeç maddi şartlarınızın farkında hamleler yapmanız gerekmekte. Gerçekçi olmayan hayallere destekleyici planlar olmadan kapılabilme potansiyeliniz var. Yengeç burcu düşünmeden, öfkeyle hareket ettiğiniz durumların size olumsuz yönde dönüşleri olabilir. Bugün bu dönüşleri düşünerek nasıl bir izlemeniz gerektiğini düşünebilirsiniz. Aşk hayatınızda bazı kıskançlık sorunları yaşanabilir. Yengeç burcu hayatın sadece olumsuz yanlarına odaklanmak bazı fırsatları görmenize engel olabilir. Kendinize yüklenmek, dürtüsel hareket etmek yerine bazı imkanları başka şekillerde değerlendirip değerlendiremeyeceğinizi düşünmelisiniz. Kriz olarak düşündüğünüz bir durum size maddi kazanım fırsatı olarak dönebilir. Yengeç burcu günlük yorumları aile sırları açığa çıkmak üzere olabilir. Bazı aile üyelerinin sizin hakkınızda hissettikleri veya tam tersi, uyarı yapılmadan ağzından kaçırılabilir. Bu kadar uzun süredir tanıdığınız biri hakkında asla beklemeyeceğiniz bir şey öğrenmek sarsıcı.
olabilir. Ancak daha fazla bilgi açığa çıktıkça bunun bir anlamı olmalı. Empatinin bu duygusal bağlantıda size rehberlik etmesine ve yeni bilgileri nasıl içselleştireceğinizi göstermesine izin verin. Sadece diğer kişiyi değiştirmeye çalışmayın. Yay günlük burç yorumu kontrolünüz dışı gelişmeler hayatı biraz daha akışa bırakmanıza neden olabilir. Her ne kadar çevrenizde oldukça hareketli ve enerjik bir gündem olsa da siz kendinizi daha geri planda tutmak isteyebilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu aşk hayatınızla ilgili gelişmeler bugün hareketli, canlı bir gündeme işaret ediyor. İstek ve beklentileriniz ön planda olabilir. Kendi ihtiyaçlarınız konusunda daha talepkar davranabilirsiniz. Kişiliğinizi ortaya koyabilirsiniz. İkizler sosyal açıdan kendinizi daha verimli hissedebilmek için kalbinizi açmaya çalışın. İlk defa girdiğiniz ortamlarda konuşmak istemeyebilir ya da gerginlik yaşayabilirsiniz. İkizler Burcu iş ortamınızda kafanızı sadece işlerinize yormalısınız. Motivasyonunuzun ve sorumluluklarınızın önüne geçen konuları bulup bir revize yapmalısınız. Hem sağlığınız hem de düzeniniz için olmayan durumları düşünmek yerine yaşadıklarınıza göre karar vermenizde fayda var. İkizler Burcu psikolojik olarak altında ezildiğiniz bazı duygular olabilir. Bugünü güçlü ve motive bir şekilde tamamlamak için iyi konulara ve iyi ilişkilere ihtiyaç duyabilirsiniz. Hayatın gerçeklerini bilerek hareket etmek size daha farklı yollar açabilir. İkizler Burcu günlük yorumları arkadaşlar bugün daha fazlası olabilir. Çevrenizde sadece tanıdık olarak düşündüğünüz biri olabilir. Ancak fikriniz değişmek üzere olabilir. Sizinle konuşma biçimleri veya size arkadaş grubunun geri kalanından farklı davranma biçimleriyle ilgili bazı şeyler öne çıkabilir ve size olan ilgilerini daha belirgin hale getirebilir. Ancak çok sert tepki vererek bunu başlamadan önce bitirebilirsiniz. Bu yüzden siz de ilgileniyorsanız öyle davrandığınızdan emin olun. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Bugün sosyal olarak kendinizi soyutlayarak evinizde zaman geçirmek isteyebilirsiniz. İnsanlardan uzaklaşmak ve kendinizle yüzleşmek hayata karşı bir gözle bakmanıza neden olacak. Bakış açınızın tamamen değişmesiyle birlikte aslında uzun zamandır vermeyi düşündüğünüz bir karara dair ilk adımlarınızı atmak için kendinizi cesaretlendirebilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu günlük işleriniz, hesap ve detay gerektiren konularla ilgileneceğiniz hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda sizi harekete geçiren durumlar ortaya çıkabilir. Özellikle ilişkiler açısından ilerleme kaydedebileceğiniz üretken ve verimli bir gün size bekliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.